Yepyeni dersimizden merhabalar dostlar. Evet, bakalım bu dersimizde nelerimiz var? Diyalog var. Alex ve Antonia konuşuyorlar. Önce bir okuyalım diyaloğu. Sonrasında detaylarına bakalım. Do you have a Twitter account? No, I am active on Instagram. It's a great platform where everyone can share photos and reels. Do you have many followers? Yes. I have approximately 50,000 followers who make me feel very happy with their comments. I see. Social networking sites which help anyone keep in touch with people allow users to share ideas and posts. Yes, people who I don't know like my posts. That's makes me happy too. Evet, Alex ve Antonia ne diyorlarmış bakalım. Do you have a Twitter account diyor bakın. Twitter hesabınız var mı? Buradaki Twitter'ı Facebook olarak değiştirin. Facebook hesabınız var mı? Instagram olarak değiştirin. Instagram hesabınız var mı anlamında bunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. No, I'm active on Instagram. Ben Instagram'da aktifim diyor. It's great platform. Evet, orası çok güzel bir platform. Where ki orada everyone can share photos and reels. Herkes orada fotoğraf ve işte video paylaşabilir diyor. Do you have many followers? Çok takipçiniz var mı? Yes, evet. I have approximately 50,000 followers. Aşağı yukarı 50 bin takipçim var diyor. Who make me feel very happy with their comments. Yorumlarıyla beni çok mutlu yapan aşağı yukarı 50 bin takipçim var diyor. I see, anlıyorum. Social networking sites which help anyone keep in touch with people allow users to share ideas and posts. Sosyal anlamdaki o ağlar, o siteler which help anyone. Herhangi bir insana yardımcı olan siteler. Neyine yardımcı olan? Keep in touch. Yani bağlantı kurmasına, bağlantıyı devam ettirmesine yardımcı olan siteler insanlarla allow users, kullanıcıların to share ideas, fikir ve gönderilerini paylaşmalarını sağlıyor. Bunu müsaade ediyor, bunu sağlamakta diyor. Yes, evet. People who I don't know like my posts. Evet, tanımadığım, bilmediğim insanlar benim gönderilerimi beğeniyorlar. That makes me happy. Bu beni mutlu kılıyor diyor. Too, yani bu da beni mutlu kılıyor anlamında. Evet değerli dostlar, bu dersimizin de böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.